Her gün güncel ve düzenli videolarla TürkSavunma YouTube kanalından tüm takipçilerimiz ve askeri teknolojileri yüksek çözünürlükte kaliteli olarak kanalımızdan takip etmeyi tercih eden herkese selamlar. Muhafız sistemi, termal kamera, TV kamera ve lazer mesafe ölçme cihazı takılabilen, silah kumanda birimi aracılığı ile uzaktan kumanda edilebilen, otomatik hedef takip özelliğine ve modüler yapıya sahip bir stabilize silah sistemidir. Muhafız sistemi gece ve olumsuz görüş şartlarında çıplak gözle görülemeyen hedeflerin tespit edilmesini, hedeflerin otomatik olarak tanınmasını, takip edilmesini ve bu hedeflere atış yapılabilmesini sağlamaktadır. Muhafız sistemi, modern orduların değişen ihtiyaçlarına cevap vermek üzere geliştirilen, orta kalibre çift beslemeli silahların kullanım etkinliğini arttıran, silah kumanda birimi aracılığı ile uzaktan kumanda edilebilen deniz platformlarında kullanılabilen bir uzaktan komutalı silah sistemidir. Optik görüş ve silah nişan hattının, sistemin monte edildiği platformun hareketlerinden etkilenmeden hedef üzerinde kalabilmesi için, taret stabilize edilmiştir. Ayrıca muhafız sistemi tareti üzerine monte edilmiş, yan ve yükseliş eksenlerinde taretten bağımsız hareket yeteneğine sahip hassas stabilize yönlendiriciye sahiptir. HSY sayesinde, uzak mesafelere atış esnasında silaha uygulanan balistik düzeltme esnasında dahi elektro-optik birimlerin hedef üzerinde kalması sağlanarak etkin vuruş yapılması mümkün kılınmaktadır. Muhafız sisteminde silah olarak çift yönlü mühimmat besleme yeteneğine sahip 30 mm Mk44 Bushmaster-II topu kullanılmakta, değişik görev ihtiyaçları için farklı mühimmatlar yüklenebilmektedir. Zorlu çevre koşullarına ve çatışma ortamlarına uygun olarak askeri standartlarda tasarlanmış muhafız sistemi, gece ve olumsuz görüş şartlarında gözle görülemeyen hedefleri otomatik tespit ve takip yeteneğine sahiptir. Bu yetenek sayesinde otomatik balistik uygulayarak yüksek vuruş hassasiyeti sağlar. İki eksen bağımsız hareket yeteneğine sahip elektro-optik suite ve stabilize taret sayesinde zor deniz koşulları altında bile kullanıcının görevini güven ve yüksek performansla yerine getirmesini mümkün kılar. Muhafız sistemi, otomatik hedef izleme özelliği ile hedefin hız ve rotasını hesaplamakta, meteorolojik koşullar, mühimmat tipi ve hedef mesafe bilgilerini dahil ederek atış sırasında otomatik balistik düzeltme uygulamaktadır.